İyi günler sayın seyirciler. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Gün ortasıyla karşınızdayız. Bültenimizi öncelikle Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın açıklamalarıyla başlayalım. Görev süresi henüz netleşmeyen BM Genel Sekreterinin kişisel temsilcisi Holguin, Kıbrıs dışında liderlerle ayrı ayrı görüşecek. Cumhurbaşkanı Tatar, BRT yaptığı açıklamada Holguin'le 1 Temmuz'da Londra'da bir araya geleceğini ifade etti. Tatar, görev süresi yakında bitecek Holguin'in görev süresiyle ilgili yeni bir gelişme olmadığını belirtti.
Görev süresi Temmuz'da dolacağı açıklanan, sonrası ise 3 ay daha uzatıldığı belirtilen BM Genel Sekreterinin kişisel temsilcisi Holguin'in adada gelecek dönem temasları ile ilgili de belirsizlik var. Genel Sekretere sunacağı rapor öncesinde liderler arasında ortak zemin olup olmadığına bakmaya devam edecek olan Holguin, liderlerle ayrı ayrı ve Kıbrıs dışında görüşme kararı aldı. Cumhurbaşkanı Tatar, BRT'nin sorusu üzerine Holguin'le 1 Temmuz'da Londra'da görüşeceğini söyledi. Tatar, görev süresi yakında bitecek Holguin'in görev süresiyle ilgili yeni bir gelişme olmadığını belirtti. Holguin'in Rum liderle yapacağı görüşmeyle ilgili resmi açıklama henüz yapılmadı.
Ana muhalefet Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman son günlerde sınır kapısında mülkiyetle ilgili yapılan tutuklamalara işaret ederek belli ki Güney Kıbrıs Rum yönetimi yine emsal davalar yaratarak hukuku ve mülkiyet sorununu siyasi amaçlara yönelik araçlara dönüştürme kararı verdi dedi. Erhürman, geç kalınmadan konu ciddiyetle ele alınmalı diye ekledi.
Ana muhalefet Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, sınır kapısında son günlerde mülkiyetle ilgili Güney Kıbrıs makamlarınca yapılan tutuklamalara ilişkin değerlendirmede bulundu. Erhürman, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda son yaşananların daha önce Orams ve Hurma gibi davalarda görüldüğünü belirtti. Kısa bir süre önce inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir iş insanıyla ilgili başlatılan yargısal işlemlerin yeni muhatabının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde taşınmaz mal edinen bir Alman yurttaşı olduğuna dikkati çeken Erhürman, belli ki Güney Kıbrıs Rum yönetimi yine emsal davalar yaratarak hukuku ve mülkiyet sorununu siyasi amaçlara yönelik araçlara dönüştürme kararı verdi değerlendirmesinde bulundu. Zamanında uyardığımızda bu işler içeride de dışarıda da başımıza iş açacak. İnşaat sektörünün sürdürülebilirliği de olumsuz etkilenecek dediğimizde yürüyün de korkmayın denilmişti diyen Erhürman şunları kaydetti. Keşke bizim sesimizin duyulmasının engellenmesi sorunu halletse. Halletmeyecek. Geç kalınmış olsa da bu konunun ciddiyetle ele alınması ve çalışılması gerekiyor. Ama her şeyden önce zamanında uyarılarımıza kulak tıkayanların hiç olmazsa bu noktadan sonra işin ciddiyetinin farkına varması lazım.
Dış haberlerle devam ediyoruz. İsrailliler Gazze şeridindeki İsrailli esirlerin geri getirilmesi, Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinin istifası ve erken seçimlere gidilmesi talebiyle ülke genelindeki gösterilerine bu haftada devam etti. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda ise 37.551 Filistinli yaşamını yitirdi.
On binlerce İsrailli başkent Tel Aviv başta olmak üzere Batı Kudüs, Hayfa, Kayserya ve Beerşeva'da pek çok noktada sokaklara çıktı. Tel Aviv'deki Savunma Bakanlığı önünde basın açıklaması yapan esir aileleri tüm İsraillileri her hafta ülkenin çeşitli noktalarında düzenlenen gösterilere katılmaya çağırdı. Netanyahu başkanlığındaki hükümet istifa etmediği sürece Gazze'deki Filistinli gruplarla bir esir değişim anlaşması imzalamanın mümkün olmadığını ifade eden esir aileleri, esir takası anlaşması olmayacak ve Netanyahu hükümetini devirmeden ülke normalleşemeyecek ifadelerini kullandı. Tel Aviv'deki protestoların başlıca adreslerinden olan ve polisin demir bariyerlerle kapattığı Kaplan Caddesi'ndeki gösteriye katılan on binlerce İsrailli de Gazze'deki esirlerin serbest bırakılması için takas anlaşmasının derhal yapılması talebinde bulundu. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları Filistinlere ve başta Mescid-i Aksa olmak üzere kutsal değerlere yönelik sürekli ihlallere karşılık verme gerekçesiyle İsrail'e 7 Ekim 2023'te kapsamlı saldırı düzenledi. İsrail 7 Ekim'deki saldırılarda 1200 İsrailli'nin öldüğünü, 5132 kişinin de yaralandığını açıkladı. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 15.694'ü çocuk, 10.279'u kadın olmak üzere 37.551 Filistinli öldü, 85.911 kişi yaralandı.
İsrail ordusunun Gazze'ye bombardımanı 261 gündür devam ederken Hizbullah'la karşılıklı saldırılar da şiddetleniyor. Saldırılarla ilgili açıklama yapan İsrail Parlamentosu Knesset üyesi Elkin, İsrail ordusunun Gazze'de yürüttüğü savaşın Lübnan sınırındaki kuzey bölgesinde askeri seçenekleri sınırlandırdığını söyledi.
Sağcı Yeni Umut Partisi'nden İsrail Parlamentosu Knesset üyesi Ze'ev Elkin, Lübnan sınırında Hizbullah'la süren çatışmalarla ilgili açıklama yaptı. İsrail Parlamentosu Knesset üyesi Elkin, İsrail'in Gazze'de devam eden savaşının Lübnan sınırındaki kuzey bölgesinde askeri seçeneklerini sınırlandırdığını söyledi. Elkin, bence kuzeydeki sorunumuz güneyde. Güneyde sıkışıp kaldık. Güneydeki savaşı bitirmeden kuzeye geçemeyiz ve böyle bir yönetimin bedelini kuzey ödüyor dedi. Hizbullah gece saatlerinde bir video yayınlayarak Hayfa petrol rafinerileri gibi İsrail askeri ve stratejik tesislerinin uydu görüntülerini ele geçirdiğini öne sürdü. Lübnan Hizbullah'ı bu sabah da İsrail topraklarına drone saldırısı düzenledi.
Öte yandan İsrail ordusundan yapılan açıklamada da Hizbullah'ın gözetleme noktalarının vurulduğu bildirildi.
Çin'in güneyinde şiddetli yağışın yol açtığı sellerde ölenlerin sayısı 47'ye yükseldi.
Çin'in Guangdong eyaletinde şiddetli yağışın yol açtığı sellerde hayatını kaybedenlerin sayısının 47'ye çıktığı belirtildi. Ulusal basında yer alan haberlere göre Guangdong eyaletinin Meizhou ilinde Songyuan Nehri'nin taşması sonucu meydana gelen sellerde Pingyuan ilçesinde 38 kişi yaşamını yitirdi. Böylece Meizhou'daki sellerde hayatını kaybedenlerin sayısı 47'ye çıktı. Daha önce Meixian ilçesinde 4, Jiaoling ilçesinde 5 kişinin öldüğü açıklanmıştı. Hafta boyunca şiddetli yağış, seller ve toprak kaymaları ilçede büyük maddi hasara yol açtı. Songyuan Nehri boyunca yüzlerce köprü yıkılırken 365 kilometre yol hasar gördü, hektarlarca tarım alanı su altında kaldı. Çin'in güneyinde geçen hafta Fujian ve Guizhou eyaletleriyle Guangxi Zhuang özerk bölgesi de yoğun yağışın yol açtığı sellerle karşı karşıya kalmıştı. Ulusal Meteoroloji Merkezi ülkenin güneyindeki Guizhou, iç kesimlerindeki Henan ve Anhui ile doğusundaki Jiangsu eyaletleri içinde yoğun yağış ve sel uyarısı yaptı.
Yeniden içe dönelim ve Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek'in açıklamalarına bir göz atalım. Dinçyürek, Gazimağusa Maraş'a yapılacağı açıklanan yeni sağlık merkezinin bölge insanına ve ülkenin sağlık sistemine önemli katkı sağlayacağını belirtti. Dinçyürek, Türkiye'nin sağlık yatırımlarına desteğinin süreceğini ifade etti.
Sağlık Bakanı Doktor Hakan Dinçyürek, Gazimağusa Maraş bölgesine yapılacağı açıklanan 1000 metrekarelik yeni sağlık merkezinin detaylarını kamuoyuna anlattı. Sağlık merkezi yapımı için ihaleye çıktıklarını belirten Dinçyürek, ihale süreci sonuçlanır sonuçlanmaz hemen inşaat çalışmalarına başlanacak olan sağlık merkezi projesinin tüm hazırlıklarıyla tamamlanmış durumda olduğunu ifade etti. Bölgeye 24 saat esasına göre hizmet vermesi planlanan merkezin 112 ve acil ambulans sistemiyle birlikte hizmet sunacağını vurgulayan Dinçyürek, yeni sağlık merkezinin bölgeye ciddi bir hizmet götüreceğini kaydetti. Dinçyürek, Başbakan Ünal Üstel'in talimatları doğrultusunda gerçekleşen projenin finansmanının tamamen Türkiye tarafından sağlanarak hayata geçeceğini, toplam maliyetin ise 52,5 milyon Türk lirası olacağını ifade etti.
Milli Eğitim Bakanlığı Yükseköğrenim ve Dış İlişkiler Dairesi tarafından A-Level öğrencilerinin Türkiye'de üniversitelere başvuru süreçlerine ilişkin yol haritası hazırlandı. Konuya ilişkin açıklama yapan Yükseköğrenim ve Dış İlişkiler Dairesi Müdürü Behçet Çelebi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kolejlerinden mezun A-Level sonuçlarına sahip öğrencilerin üniversitelere bireysel olarak başvuruda bulunabileceklerini duyurdu.
Çelebi başvuru sürecinde öğrencilere yardımcı olmak amacıyla daire bünyesinde oluşturulan danışma ekibi olarak hazır bulunduklarını da ifade etti.
Milli Eğitim Bakanlığı Yükseköğrenim ve Dış İlişkiler Dairesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kolejlerinden mezun A-Level sonuçlarına sahip öğrencilerin Türkiye'deki üniversitelere bireysel başvuru sürecine ilişkin açıklama yaptı. Yükseköğrenim ve Dış İlişkiler Dairesi Müdürü Behçet Çelebi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kolejlerinden mezun A-Level sonuçlarına sahip öğrencilerin üniversitelere bireysel olarak başvuruda bulunarak üniversite eğitimine geçeceklerini duyurdu. Çelebi bu amaçla A-Level sonuçlarına sahip öğrencilere rehber olacak önerilerden oluşan bir yol haritası sunmak istediklerini belirtti. Çelebi, protokol imzalanan üniversitelerde öğrenim görmek isteyen A-Level sınav sonuçlarına sahip öğrencilerin ilgili üniversiteler tarafından ayrılan özel kontenjanlara, yine üniversitelerin yayınladığı uluslararası öğrenci kabul kılavuzlarında belirtildiği gibi uluslararası öğrenci başvuru tarihlerinde bireysel olarak başvuru yapmaları gerektiğini belirterek birçok üniversitenin başvurularının başladığını da kaydetti. Çelebi başvuru sürecinde öğrencilere her türlü sorularını yanıtlamak, bilgilendirmek ve yönlendirmek üzere daire bünyesinde oluşturulan danışma ekibi olarak hazır bulunduklarını da ifade etti. Yükseköğrenim ve Dış İlişkiler Dairesi'nin A-Level öğrencilerinin üniversite başvuru süreçlerine yönelik yol haritası şöyle. 1. Her üniversitenin kendi resmi web sitesi her zaman en doğru bilgiye ulaşılabilecek en önemli kaynaktır. 2. Her üniversitenin YÖK tarafından belirlenen öğrenci kabul kontenjanları çerçevesinde öğrencilerden talep edeceği A-Level alanları, puan ve kabul kriterleri farklılık gösterebilmektedir. 3. Eğitim almak istediğiniz üniversiteyi belirleyin ve üniversitenin resmi web sayfasını ziyaret edin. 4. Resmi web sitesindeki arama motoruna uluslararası öğrenci yazarak bilmeniz gereken bilgilere ulaşın. 5. Birçok üniversitenin 2024-2025 uluslararası öğrenci başvuruları başlamıştır. 6. Üniversitelerin resmi web sitelerinde başvuru tarihlerine ulaşabilirsiniz. www.yosmerkezi.com/blog/2024-tr-yos-ile-öğrenci-başvuru-tarihleri.htm gibi blog yazılarında tüm üniversitelerin başvuru tarihlerine toplu olarak da ulaşabilirsiniz. 7. Her üniversitenin kendi web sitesinde yayınladığı 2024-2025 Uluslararası Öğrenci Başvuru Kılavuzu'nu dikkatlice okumalı ve adımları doğru bir şekilde takip etmelisiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı ile eğitim alanında işbirliği protokolü imzalayan Türkiye Üniversiteleri ise şunlar: Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi, Trabzon Üniversitesi ve Trakya Üniversitesi.
Lefkoşa Polis Müdürlüğü'ne bağlı Cürümleri Önleme Şubesi ekiplerinin gerçekleştirdiği operasyonda kanunsuz patlayıcı madde sınıfına giren toplam 282 adet patlangaç tespit edildi. Polis basın subaylığından verilen bilgiye göre Gönyeli'de Lefkoşa Polis Müdürlüğü'ne bağlı Cürümleri Önleme Şubesi ekipleri 22 yaşındaki bir kişinin kullanımındaki aracında ve kaldığı ikametgahta arama yapıldı. Yapılan aramalarda tasarrufunda kanunsuz patlayıcı madde sınıfına giren toplam 282 adet patlangaç tespit edilerek emare olarak alındı. Bahse konu şahıs tutuklanırken soruşturma ise devam ediyor. Yarın yasama görevini yerine getirecek. Genel kurulda iki yasa tasarısıyla komitelerden gelen bazı öneriler görüşülecek.
Meclis Genel Kurulu Zorlu Töre Başkanlığı'nda yarın saat 10'da toplanacak. Genel Kurulun gündeminde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti arasında akıllı ulaşım sistemleri projesine yönelik uygulama protokolü onay yasa tasarısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti arasında yapı işleri alanında mutabakat zaptı onay yasa tasarısı bulunuyor. Genel Kurulda ayrıca komitelerden gelen bazı tasarı ve öneriler de görüşülecek.
Lefke Bölgesi Sivil Toplum Örgütleri Platformu trafik kazalarına dikkat çekmek amacıyla gemi konağında eylem yaptı. Sivil toplum örgütleri eylemde yaptıkları konuşmalarda gerekli tedbirlerin alınmasını istedi.
Lefke Bölgesi Sivil Toplum Örgütleri Platformu 15 Haziran'da gemi konağında meydana gelen ve Navid Akbar isimli gencin hayatını kaybettiği kaza yerinde ülkemizde ve Lefke bölgesinde meydana gelen trafik kazalarına dikkat çekmek amacıyla eylem yaptı. Navid Akbar'ın yakınları ve arkadaşlarının da katıldığı eylemde bu kaza değil cinayet, tek suçum bankta oturmaktı. Navid için adalet yazılı pankartlar açıldı. Eylemde ilk sözü alan Lefke Bölgesi Sivil Toplum Örgütleri Platformu Koordinatörü Teoman Oktay, ülkemizdeki trafik kazalarına dikkati çekmek ve bu kazalar neticesinde oluşan hukuksal sürecin adil bir şekilde işlemesini sağlamak için toplandıklarını kaydederek gençlerin kazalara kurban gitmesinin kabul edilemez olduğunu vurguladı. Lefke Sivil Toplum Örgütlerinin bu konuda gerekli tedbirlerin alınması ve adaletin sağlanmasının takipçisi olacaklarının altını çizen Oktay, konuyu sürekli gündemde tutacaklarını ifade etti. Lefke Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Vehit Nekibzade de üniversite adası olan ülkemizde herkesin yabancı öğrencilerle ilgili sorumluluklarını yerine getirmek zorunda olduğunu kaydetti. Nekibzade, özellikle Lefke bölgesinde konuyla ilgili gerekli altyapıların bulunmadığını, Lefke'nin ilçe olmasına rağmen ilçe olmasının gereklerinin yerine getirilmemesiyle ulaşım, güvenlik, sağlık gibi birçok alanda yetersizlikler bulunduğunu kaydetti. Eylemde daha sonra sırasıyla Denizli Gemi Konağı Kalkındırma Derneği Başkanı Türkay Fotalı, Lefke Kadın İnisiyatifi Başkanı Nazif Kubilay, Lefke Çevre ve Ekoloji Derneği Başkanı Tamer Dayıoğlu, Lefke Turizm Derneği Başkanı Hasan Karlıtaş, Kıbrıs Türk Emekliler Derneği Lefke Şube Başkanı Şakir Öksüz, Lefke ve Çevresi Öncü Kadınlar Derneği Başkanı Suziye Zafer de söz alarak bölgede bariyer, hız kamerası, polis ve yol güvenliği ile ilgili gereken önlemlerin alınması için yetkilileri göreve davet etti.
Arkadaşlar, sivil toplum örgütleri diğer
Güne yansıyan gelişmelerle karşınızda olduk. İyi günler diliyoruz.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 37, Girne'de 32, Alevkayası'nda 31, Güzelyurt'ta 35, Gazimağusa'da 33, Lefke'de 34, Yeni Erenköy'de 34, İskele'de 34 derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da 21, Girne'de 25, Alevkayası'nda 20, Güzelyurt'ta 19, Gazimağusa'da 20, Lefke'de 25, Yeni Erenköy'de 23, İskele'de ise 22 derece dolaylarında olacak. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 38, Girne'de 33, Alevkayası'nda 31, Güzelyurt'ta 36, Gazimağusa'da 33, Lefke'de 36, Yeni Erenköy'de 34, İskele'de 34 derece dolaylarında olacak.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.
İklim krizi, doğa ve yaşam, yenilenebilir enerji.